D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Doğumlara bağlı olarak oluşan anatomik defektlerin düzeltilmesinde vajina daraltma ve sıkılaştırma oluyor. Zaten bu işlemin içerisinde oluyor. Doğumlara bağlı olarak idrar kesende sarkma varsa, bağırsak fıtıklaşman varsa, dışarıdan baktığın zaman çok geniş bir vajinal açıklık görünüyorsa aynı seansta, aynı anestezi altında bu işlemleri halledebiliyoruz ve vajina daraltma ve sıkılaştırma oluyor. Hele bir de küçük dudaklarda sarkma, asimetri, büyüklük varsa bunu da halledebiliyoruz. Büyük dudaklarda içi iyice boşalma yaşla beraber, protein kaybıyla beraber varsa onu da halledebiliyoruz. Bunların hepsini aynı anestezi altında, aynı operasyonda yaklaşık bir buçuk iki saatlik operasyonla halledebiliyoruz. Hastanede kalmak zorunda değilsiniz. Bu işlemi sabah yaparsak akşam taburcu olabilirsiniz. Ama akşam yaparsak, akşam sekiz gibi yaparsak ertesi sabah saat sekizde taburcu olursunuz. Yani on iki saat. Toplam hastanede on iki saat kalırsanız sizin için konforlu olur. sekiz saat kalan hastalarımız da var. Operasyondan sonra ağrı kesicisini veriyoruz. Antibiyotiğini veriyoruz. Daha konforlu oluyor. O yüzden sizin de doğumlara bağlı olarak genital bölgenizde anatomik defektler varsa bunu dert ediyorsanız, sizi psikolojik olarak rahatsız ediyorsa bu yapmış olduğumuz işlem, işlemler sonrasında hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak kendinizi iyi hissedersiniz, mutlu olursunuz. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.